Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Doğan Can Özdemir. Ee, en son videomuzda sıvı basıncının konu anlatımını çekiyorduk. Ee, bugün ise sıvı basıncı konu anlatım videomuzun ikinci kısmındayız arkadaşlar. Bileşik kaplar başlığı ile konumuza devam ediyoruz. Şimdi bileşik kaplar e, bir kabı muslukla ikiye bölüyorlar arkadaşlar. Bakalım e, biz de burada e, böldük zaten. Burada bir musluk var ve bu musluk iki suyu birbirinden ayırıyor. İkisi de aynı cins sıvı olarak düşünün. E, ve A koluyla B kolu var. E, ben bu vanayı açtığım zaman, yani musluğu e, açtık diyelim. Ne olacak? Musluk açılırsa sıvı seviyeleri eşitlenecek. Yani A kolundan B koluna sıvı e, geçişi olacak. Ne zamana kadar? İki koldaki E, sıvı seviyeleri eşitlenene kadar. Ve ben musluğu açtığım zaman A kolundaki sıvı seviyesi ne olacak? Düşecek. B kolundaki sıvı seviyesi artacak. Şimdi bu bileşik kapları bize sorularda nasıl soruyorlar acaba? Hemen buna bakalım. Ben aşağıda bir tane örnek e, yapmıştım, ayarlamıştım sizler için. Şimdi örneğimize baktığımızda Örneğimize baktığımızda e, nasıl bir örneğimiz varmış? Yine iki e, yani bir kabı yine muslukla ne yapmışım ben? E, ikiye bölmüşüm. A kolu ve B kolu var. E, A kolundaki sıvı seviyesinin yüksekliği dört H, B kolundaki sıvı seviyesinin yüksekliği iki H. Yandaki kapta her iki kolda da aynı tür yoğunluğunda D, yoğunluğu D olan sıvı vardır. Bakıyorum yani her ikisi de aynı e, sıvı arkadaşlar. E, P X, P Y'yi sormuş ve musluk açıldıktan sonra X ve Y nasıl olur? E, bunları bize sormuş. Hemen biz de burada yavaş yavaş e, bakalım neler olacak, nasıl e, hesaplamayacağız bakalım. Şimdi X noktasındaki basıncımı hesaplayacak olursam basıncım neydi? E, yükseklik çarpı yoğunluk çarpı e, yerçekim ivmesiydi. Yani dört H çarpı D yoğunluğumda ve çarpı yerçekim ivmem G. Şimdi Y e, noktasındaki sıvı basıncına baktığım zaman derinliğim iki H, yoğunluğum D, yer çekimim arkadaşlar G. Şimdi biri dört H D G, diğeri iki H D G. Şimdi ben musluğu açtığım zaman A kolundan B koluna bir sıvı geçişi olduğu zaman dedik ki bu sıvı geçiş arkadaşlar iki koldaki sıvı yüksekliği eşit oluncaya kadar dört H yüksekliğinde burada sıvım var. iki H yüksekliğinde ise burada sıvım var. Toplam altı H mı? Bu altı H yüksekliğindeki sıvıyı iki kolda eşit olarak paylaşacak olduğu için her kolda üç H yüksekliğinde sıvı olmaz mı? Evet. Şimdi her iki kolda da üç H yüksekliğinde sıvı olacağı için sıvı türleri de aynı sıvı olduğu için arkadaşlar X ve Y noktasındaki sıvı basınçları birbirine eşit olacaktır. Hemen şimdi musluk açıldıktan sonraki basıncımızı bulalım. Yüksekliğim ne? Yani derinliğim üç H. E, yoğunluğum D arkadaşlar ve yer çekim ivmem G. üç H D G şeklinde yeni basıncımız bu olmuş olacak. Hem X noktasında hem Y noktasında. Baktığımda X noktasındaki basıncım dört H'tan üç H D G'ye ne yaptı arkadaşlar? Düştü. Neden? Çünkü derinliği azaldı. E, sıvının bir miktarını B koluna gönderdiği için. B kolundaki yükseklik, sıvı yüksekliği arttığı için sıvı basıncım da arkadaşlar iki H D G'den üç H D G'ye yükselmiş oldu. İşte sevgili gençler, e, bileşik kaplarla ilgili soruları bizim karşımıza bu şekilde getireceklerdir. Şimdi bir sonraki başlığımız olan birbirine karışmayan sıvılar başlığına geçelim. Şimdi bir kap içerisinde iki tür, iki farklı türden sıvıyı koyduğumuz zaman yoğunluğu büyük olan sıvı her zaman kabın alt kısmında olur. Bak ben buraya iki D ve D yoğunluklu sıvıların kapta olduğunu söylemişim. iki D yoğunluğu sahip olan altta olacak. Ee, D yoğunluğuna sahip olan sıvı ise arkadaşlar nerede olacak? Üst kısmında olacak. Şimdi birbirine karışmayan sıvılarda basıncı nasıl hesaplıyoruz acaba? Hemen bununla ilgili de ben bir örnek yazmıştım. Hemen örneğimizden yola çıkarak e, bunu da öğrenelim. Şimdi D yoğunluklu sıvım üstte ve H kadar, iki D yoğunluklu sıvım iki H kadar ve gördüğünüz gibi alt kısımda. K noktasına yapılan sıvı basıncı kaçtır diyor bize. Hemen e, hesaplayalım K noktasına yapılan sıvı basıncımızı. Şimdi burada yoğunluklar ve sıvılar birbirinden farklı olduğu için her bir sıvıyı ne yapacağız arkadaşlar? Kendi içinde ayrı ayrı basınçlarını hesaplayacağız. Şimdi D yoğunluklu sıvımın e, ben basıncını hesaplayacak olursam derinliği H, yoğunluğu D çarpı yerçekimi ivmesi G zaten. E, diğerini başka bir renkle e, hemen hesaplayayım. iki D yoğunluklu sıvımın e, basıncını hesaplayacak olursam derinliğim iki H, E, yüksekliğim pardon yani, e, yoğunluğum iki D çarpı G. Şimdi e, alttaki sıvım iki H D G değil. Baktığımda iki H çarpı iki D olduğu için arkadaşlar çarpma işlemi olduğu için dört H D G olacak. Şimdi sadece alttaki sıvımın e, kendine ait basıncı dört H D G. Üstteki sıvımın basıncı e, bir H D G. Peki K tabanına bunlar ikisi beraber e, basınç uyguladığı için arkadaşlar iki basıncın toplamını K'nın basıncı olarak kabul edeceğim ben. Yani H D G ile dört H D G'yi topladığımız zaman beş H D G e, K noktasına yapılan toplam basıncımız olacak bizim. Şimdi e, bir sonraki bir başlığımız daha var arkadaşlar. Hemen e, bu başlıktan da sizlere e, bahsedeceğim. Evet sevgili gençler, e, basınç zaman grafiği soruları e, bizim karşımıza çıkaracaklar. E, şimdi bunları nasıl yapacağız? Şimdi burada bir musluk var. E, eşit bölmelendirilmiş bir kap var. Su dolmaya başlıyor. Kabın basınç zaman grafiği nasıldır diye sormuşum ben. Şimdi burada baktığımız zaman e, arkadaşlarım her bir kutucuğa ben T sürede dolduğunu söylesem. T iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı T sürede kap arkadaşlar ne oluyor? Tamamıyla dolmuş oluyor. Bakın on altı T sürede ne yaptım? E, kabımı tamamen doldurdum. Şimdi İlk durumda arkadaşlar ilk dolması gereken yer neresi? Bak şu kırmızı ile yazdığım iki T'lik kısmım. Burada arkadaşlar basıncım ne olacak? Birden artacak. Neden? Kap daha dar olduğu için yükselmeyi daha net göreceğim. Ve su yüksekliği arttıkça basınç da buna bağlı olarak ne yapacak? Artacak. O yüzden ben burada e, grafiğimi çizerken daha bir sıfırdan almaya çalışayım ama şu şekilde arkadaşlar ne olacak? Düz bir şekilde e, çıkmış olacak. Peki ne kadar süreliğine bu e, düzlüğü ben göreceğim arkadaşlar? Tabii ki iki T sürede bu gerçekleşecek. E, iki T sürede bu gerçekleşmiş olacak. Yani şuradaki şuradaki zamanım benim iki T arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bir sonraki e, kısma geldiğim zaman, yani şu üst kısımda e, artık biraz daha geniş bir alanı doldurmaya başladığım için ben e, ne olacak? Bu geniş alan arkadaşlar bir tık daha böyle diğerine göre yükselme daha az olacak. Kap biraz daha genişlediği için yani yükselme daha yavaş gerçekleşecek. Ondan dolayı burada e, yükselme daha yavaş olduğu için basıncım biraz daha yavaş artacak. E, hani şöyle hafif bir eğimini e, bozarak gidecek. Peki bu e, kaç T sürede gerçekleşmiş olacak arkadaşlar? Hemen şöyle grafiği bir tamamlayayım sizler için. E, bu kaç ne kadar sürede gerçekleşmiş olacak? Şimdi iki T alt kısımda, dört T yukarısıydı. Toplam altı T. altı T'ye kadar arkadaşlar yükselmeyi ben bu şekilde göreceğim. Yani şuradaki e, benim zamanım altı T olacak. Daha sonra arkadaşlar baktığımda burada e, tamamı on altı T'de doluyordu. Şu on T'lik kısım var. Şurada on T'lik bir kısım var. Artık on altı T'ye gelene kadar e, daha bir tık daha genişlediği için kap e, grafiğin biraz daha yavaşlayarak artmaya e, başlayacak. Orada da hani şöyle hafif bir tık daha e, ne olacak arkadaşlar? Bozulmuş, e, yani bir tık daha böyle yavaşlamış olacak. Daha yavaş bir şekilde e, gitmeye başlayacak. Peki bu nereye kadar gidecek? Hangi zamana kadar gidiyor arkadaşlar? on altı T'ye kadar e, gitmiş olacak. Sizler bu grafiği defterinize biraz daha güzel, biraz daha e, özenli çizerseniz arkadaşlar daha net bir şekilde görürsünüz nasıl e, arttığını zaten. E, dediğim gibi bu özellikler ve bu konu anlatım videolarını izlemeden sıvı basıncından soru çözmeye çalışmayın arkadaşlar. Lütfen e, önceliğiniz bu bilgileri e, edinmek olsun. E, şimdilik benim yapacağım bu kadar. E, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlarım. E, eğer beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı unutmuyoruz. Kanalımı takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Kanalı takip edin ki böyle videoları sizinle paylaşmaya e, devam edebilelim. İyi çalışmalar arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. E, kendinize iyi bakın.